Erdal abi, arabayla mı?
Cumhuriyet Polis Merkezi'ne geçiyorsun.
Şurada. Biz buradan yürüyorduk zaten.
Ee, bebek bulmuşlar.
Abi bir tane.
Sobaya
Bebek.
Ee, dün akşam terk edilmiş galiba.
Evet.
Tarla.
Topladıklarını yerini orada bulmuşlar.
Durumu nasıl? Küçük mü? Gördünüz mü?
Daha yeni doğmuş.
Yeni doğmuş.
Dört günlük, üç günlük bir bebek.
Yeni doğmuş.
Üç dört günlük bir bebekmiş.
Bu tarlada o gece on bir sıralarına şey yapmışlar. Çocuğu bulmuş o bayan.
Kaç günlükmüş? Gördünüz mü çocuğu?
Üç günlük.
Durumu nasıldı?
Durumu iyi, sağlığı yerinde.
Ne yaptınız şimdi? Herhalde polisi, ambulans aramışsınız.
Polisi arar, aradılar. Ee, e, şeyi çocuğu bulanlar aradı.
Bulanlar.
He.
Çocuğu teslim ettiler herhalde.
Teslim ettiler. Çocuk şube geldi. Çocuk şubede teslim etti. Ee, annesini babası, annesini alacaklar şimdi. Yani annesi derken sahip çıkan kişiyi alacaklar, götürecekler.
Erdal abi, arabayla mı?